Merhaba Balık T V izleyenleri. Şu anda İstanbul İstoç'ta Dimağ Balıkçılık'ta Berkant Bey ile beraberiz. Berkant Bey merhabalar, sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Berkant Serbest. yedi senedir bu e, balıkçılık sektöründeyim ama hobiyi kırk yıldır icra ediyoruz. on yaşımdan beri bu hobinin içindeyim.
Nasıl başladınız?
Nasıl başladım? Şöyle, büyüklerimizden gördük biz de. Ki motorla gidiyorlardı o zaman. Bir gün birisi dedi, seni de balığa götüreyim mi lan dedi. Dedim götür lan dedim ben de. Gidelim dedik hep beraber. Aldılar beni motorun arkasına, gittik ama iki sene elime olta alamadım. Şimdi şöyle, götürdüler bizi götürmesine de adamlara çırağa ihtiyacı varmış. Odun topla, kampı yak, suyu ısıt, çay yap, kahve yap. Bu tarz muhabbetlerle iki yılımızı geçirdik onlarla birlikte. Ama çok iyi kampçılık öğrendik, çıraklığını gördük biz bu işin. Ee, o yüzden çok da iyi bir kampçıyızdır aynı zamanda. Yani böyle başladık sektöre. Ee, yaklaşık yirmi beş otuz sene sazancılık yaptıktan sonra son on beş yılımız da denizlerde geçiyor artık. Denizcilik de yapıyoruz. İşte elimizden geldiğince de e, buraya dükkanımıza gelen arkadaşlara biz yardımcı olmaya çalışıyoruz. Onların dertlerini dinliyoruz. Yani böyle sürüp gidiyor bu işler şu anda bizde.
Firmanız hakkında bilgi verir misiniz?
Firmamız e, yaklaşık on beş yıldır Dimağ Balıkçılık olarak bu sektörün içinde. Ee, dediğim gibi ben yedi senedir Selçuk abilerle beraberim. Selçuk Gözet'le beraberiz.
Ee, bunun haricinde kendi getirdiğimiz ürünler var yurt dışında, İspanya'dan. Ee, çok büyük markalarla çalışıyoruz. Yani dünya lideri olan markalarla da çalışıyoruz aynı zamanda.
Nedir bu markalar?
Markalar e, kendi ihracat, şey kendi ithalatımız olan marka bizim Yuki'dir. E, Stonfo'yu bir şekilde getiriyoruz. Fransız Delalande silikonları getiriyoruz. E, Fishus'u getiriyoruz. Yani birkaç markada biz de varız. Onun haricinde işte Daiwa, Shimano, Fudo, nasıl diyeyim, hani birçok marka var. Ee, daha yani Kaptan'la beraber çalışıyoruz. Kaptan marka var. İthalatçıdır o da. Ee, Salt, Salt balık var.
Öne çıkan disip
Fujin markası kendilerinindir. Onlarla çalışıyoruz. Hani aklıma gelmeyen Okuma, e, birçok markayla çalışıyoruz şu anda.
Öne çıkan disiplinleriniz nelerdir? Genelde hangi disiplinler daha çok satılmakta?
Şimdi tüm disiplinlerde varız. Hani bu işin en hafif noktasından başlarsak L R F, spin, light spin, e, shore jig, ondan sonra tekne balıkçılığı ve sörf. Hepsinde varız. Yani buraya gelen arkadaşlar hangi konuda yardım isterlerse biz her zaman karşılarındayız.
Teşekkürler. Peki e, pandemi geçirdik. Siz de malum biliyorsunuz zorlu bir süreçten geçtik. E, Siz nasıl atlattınız bu durumu?
Valla pandemi sanki bu işe biraz yaradı gibi düşün-, düşünüyorum. Ee, sebebi de şu. Hani iki üç gün resmi kapanışlar vardı. O resmi kapanışlar haricinde biz hep çalıştık. Ee, tabii önlemlerimizi alarak işte maskelerle çalıştık. Gelen giden arkadaşlara da dükkanda maske bulunduruyorduk. Maskelerini vererek çalıştık. Ee, yani boş geçmedik. Ne zaman açsak işte iki üç gün çalışmamışız. iki üç gün çalışmak için dükkanı açıyoruz. Dükkan doluyordu. Yani pandemide birçok balıkçı, balıkçı olmayan balıkçı oldu. Yani bu hobiye başladı. Çok boş zaman oldu. Bu hobiye başladı. Yani pandemide herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Keşke hep çalışsaydık.
Peki e, ithalatçı firmalarla çalışıyoruz dediniz. Siz de ithalatçı firmasınız zannedersem. E, şu andaki döviz kurunun artışı ve e, bu süreçte zorlu geçirdiğiniz dönemler var mıdır? Neler söylemek istersiniz?
Yani şimdi şöyle, insanın bazı şeyler zoruna gidiyor. Gerçekten zoruma gidiyor. Ee, sohbet ederken de size de söylemişimdir. Boston'da yaşayan bir arkadaşımız var. Ee, pandemi sürecinde taşındı Boston'a. Orada da bir e, hanımı zaten Amerikan vatandaşıydı. Şöyle bir durum var. Bazı e, makinalar satın alıyorlar. Şimdi üst seviye makinalar sayılıyor bizim ülkemizde. Yani dünyada da üst seviye sayılan makinalardan. Ya dedim, tamir ihtiyacınız olduğu zaman ne yapıyorsunuz siz bu makinaları dedim. Hani servis yok diye biliyorum çünkü oralarda. Servis yapılmıyor dedi bizde. Ya tamir yap, yaptırmıyoruz dedi. Makine bozuldu mu koyuyoruz yan tarafa diyor. Yenisini alıyoruz diyor. Ya bahsettiği makina Twin Power.
Yani bizim iki aylık maaşımızla neredeyse bir buçuk aylık maaşımız olmuş oluyor asgari ücret üzerinden gidersek, ki yeni olan zamlardan bahsediyorum. Ee, adamlar yan tarafa koyup makineyi arıza yaptı diye yenisini alabiliyor. Dedim kaç gün çalışman gerekiyor senin bu Twin Power'ı alabilmen için dedim. İki günde alıyorum diyor. İki günlük yövmiyesiyle bu makineyi alabiliyorlar. Biz de hayal kuruyoruz sadece. Ama ona rağmen e, ya şimdi bu işte şöyle bir şey var. Bizim balıkçılık sektöründe pahalı ürünü almakla ucuz ürünü almanın arasında şu vardır. Ya adamın milyarları vardır ama işi bilmiyordur, para veremiyor. Gerçekten veremiyor. Ee, iyi bir balıkçı arkadaşımız var. Çok da gençtir, yirmi iki yaşında kendisi. dokuz ay sanayide çalışıp da gelip kamış aldığını biliyorum. Pahalı bir kamış aldı. Ekstra iş yaptı. dokuz ay sanayide çalışıp gelip kamışı aldı. Yani bu parayı harcamak bu işte, bu hobide işi bilmekle alakalı. İnsanların geliriyle alakalı değil. Bir şekilde denkleştiriyor, mesai yapıyor. Yani bir şekilde buluyor parayı. Biz de yardımcı oluyoruz. Kredi kartlarına taksit yaparaktan hani bir şekilde alıyorlar. İşi bilen doğru malzemeyi alıyor.
Sektörün gidişatını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Sektörün gidişatı şimdilik e, biz memnunuz. Şöyle memnunuz. E, gün geçtikçe bu balıkçılık hobisini, yani psikologların da tavsiyesi üzerine oluyor bunlar. Balığa çıkın diyorlar bazı insanlar hani rahatlamak için. Gerçekten balıkçılık çok rahatlatıyor insanları. Ee, ben olumlu görüyorum gidişatı. Sadece euro dolar dediğiniz gibi biraz daha düşük olsa, insanların alım gücü biraz daha yüksek olsa çok daha güzel şeyler olacak.
Peki e, İstanbul'da yaşıyoruz malumunuz. Marmara Denizi ile ilgili söylemek istedikleriniz var mı?
Ya Marmara Denizi'ni de Boğaz'ı da katarsak, yani bu gırgırlardan, trollerden, özellikle Boğaz'da sahile on metre, on beş metre kala yanaşmaları, yani bilmiyorum, bir önlem alınması gerekiyor. Yani hayvanın nesli tükeniyor gibime geliyor. Gün geçtikçe balıklar azalıyor. Gün geçtikçe boylar küçülüyor. Yani avlanan balıklarda. Ya çok basit bir örnek verebilirim. Ee, Ukrayna-Rusya savaşından dolayı bu sene diyor herkes çok palamut oldu. Palamut oldu, evet, çok palamut oldu. Gerçekten çok uzun sürdü palamut avı. Ama Ukraynalılar av yapamadı savaştan dolayı. Onlar orada bu balığı avlayamayınca bu balık akın akın geldi boğaza.
Bunun çok etkili olduğunu düşünüyorum.
Yani, yani ki boğaza giren balık da normalde işte Şile olsun, e, Karaburun olsun, Yalıköy olsun, Ormanlı olsun, buralarda yaşayan ağacılardan kaçan balıklar girdi boğaza ve ona rağmen çok memnunuz.
Peki e, daha önce bir müsilaj vakası yaşadı Marmara Denizi biliyorsunuz. E, müsilajla ilgili söylemek istedikleriniz nelerdir?
Ya müsilajı tam bilmiyorum. Hani biri biraz etkiledi o müsilaj zamanı. Ee, yemli av yapan arkadaşlar balık avlayamadı. Boğaz'da akıntıdan dolayı pek müsilaj duramadı. Boğaz avcısı gene avlandı. Ama e, yemli çalışanlar o müsilajdan dolayı balık avlayamadı. Belki bir faydası olmuştur da. Daha az av yapıldığı için belki bir faydası olmuştur. Çünkü müsilajda da gırgırlar çalışamadı. En büyük etken de bu yani. Bu müsilajın belki o yüzden diyorum bir faydası olmuş olabilir diye.
Peki e, bulunduğumuz konum itibariyle beş yıl sonra rekabeti nasıl görüyorsunuz? E, belli sektörle ilgili e, rekabeti nasıl görüyorsunuz? E, ileriye dönük çalışmalarda ne olmalı, neler yapılmalı? Sizin değineceğiniz noktalar var mıdır?
Şimdi şöyle, e, ithalatçı firmalardan bahsetmek istiyorum biraz. Daha önce çok büyük markaları Türkiye'ye getiren firmalar vardı. E, şimdi aynı markalar, daha Türk markalarından bahsediyorum. E, getirdikleri ürünlerin birebir kopyalarını yapmaya başladılar. Yani e, fiyat verecek olursam beş yüz liralık bir ürünü şu anda aynı performansta, hadi aynı demeyelim neyse, hadi boyası farklıdır. E, görüntüsü aynıdır da boya biraz farklıdır, işte ne bileyim U V'si farklıdır, bir tık düşüktür ama aynı ürünü yüz yirmi yüz otuz liralara şu anda alabiliyor arkadaşlar. Ee, bu gidişatla da muhtemelen büyük markalar, özellikle maket balıklarda, silikonlarda büyük markalar Türkiye'de barınamayacak. Ha, makina kamışı demiyorum. Makina kamış her zaman gelecek çünkü onu yapamayız kolay kolay. Daha Türkiye'de çünkü herhangi bir şey üretilmiyor. üç beş bir silikon, işte e, melek gözü diye tabir ettiğimiz angeleyler. E, ondan sonra bazı jigler yapılıyor, bazı maket balıklar yapılıyor. Bu sektörde ufak ufak bir çalışmalar var. Ama kamış makine konusunda daha çalışamıyoruz. Onlar mecbur ithal gelecek. Ama beş yıl sonrasına marka kalır mı piyasada sahte maket balıklarda, onu bilmiyorum.
Anlıyorum. Peki balık popülasyonundan bahsetmiştik. E, çeşitliliğin arttırılması için yapılması gereken noktalar neler olabilir?
İşte yine trollere dayanacağız. Silip süpürüyorlar ortalığı. Yuvalarını bozuyorlar hayvanların. Yani ağacılık bu işi bitiriyor. Ticari ağacılık, yani troller, gırgırlar. Ya teknenin atacağı ağdan ne olacak? Küçük tekne ise mesela atıyorum şahı, şahıs gider bir denize ağ atar. Ya yüz metre ağ atıyor. Ne kadar balık girer? Bir şerit atıyor içeriye. Ne kadar balık girer içine? O da ayrı bir mevzu. Ama gırgırlar, troller e, bence açık denizlerde avlanmalı.
Efendim, amatör olta balıkçılığı e, başlamak isteyen insanlar için neler yapılmalı, nasıl başlamalılar? Bu konuyla ilgili neler söylersiniz? Hem gençler için hem emekliler için.
Şimdi gençler zaten daha araştırmacı olduğu için e, onlar bize gelmeden, bu tabii şahsi düşüncem ki onlarla ettiğimiz sohbetlerden bunu e, düşünüyorum. Çok araştırıyorlar ama ne kadar doğru ne kadar yanlış, işte piyasada marka telaffuz etmeyeceğim, belirli markaları zirve marka olarak düşünüyorlar. Yani bu kesinlikle doğru değil. Ee, yapacağınız iş doğrultusunda malzeme alınırsa çok memnun oluruz. Yani daha bu işi severler. Şimdi geliyor, atıyorum ya ben dört kat ip diye söyleyeceğim ama dört kat ip kötü diye söylemiyorum. Şimdi L R F disiplininde ben dört kat ip almak istiyorum. Niye dört kat ip almak istiyorsun diyorum. Ya hobiyi sevip sevemeyeceğimi bilmiyorum diyor. Ya zaten en kötü malzemeyi alaraktan sen bu işi sevme şansın yok. Yani en ucuzunu almaya çalışıyorsun ve sevip sevemeyeceğimi bilmiyorum diyorsun. Sevemezsin. O aldığın malzemeyle o hobiyi sevemezsin. Yani biraz daha doğru malzemelerle. Ya mesafe atamaz, ses çıkartmaya başlıyor, pütürlü oluyorlar. Yani dört kat kullanılmaz demiyoruz. Dört kat da kullanılacak alanları var. Ama e, özellikle de şu şeye değinmek istiyorum. Mağazacılara değinmek istiyorum. İnsanlara doğru malzeme verirlerse ki biz bu sebepten dolayı ayakta kalabiliyoruz. Doğru malzemeyle, e, doğru ürünle, ne bileyim işte doğru yönlendirmeyle insan kazanırız. Sürekli bunun peşindeyiz zaten. Doğru malzeme. Başka bir şey demiyorum. Ha, emeklilere gelince <laughs> orası biraz komiktir işi bizim. Ee, şöyle bir komikliği var. Ya ben bir tane olta alacağım diyor. Şimdi emekli birisi balığa başlayacak. Bir tane olta alacağım diyor. Tamam dayı diyoruz. Ha, ne iş yapacaksın? Yani dayı dediğime bakma, bu arada emeklilik bana da vuruyor. <laughs> Şimdi yaşça büyük olduğu için diyoruz. Hani e, diyorum ki ne tutacaksın? Ya diyor denize olta atacağım, balık tutacağım. E tamam, balık tutacağını ben biliyorum zaten. Ama hangi balıkta, hedef ne? Hedef ne diye soruyoruz. Ya adam diyor ki ne gelirse. Yani şimdi araştırma yok. Ama gençler daha bilinçli geliyor. L R F yapacağım diyor, spin yapacağım diyor, sörf yapacağım diyor, yemli yapacağım diyor. Yani şorjike gideceğim diyor. Yani bir sürü balıkçılık disiplini var. Ee, bizim Boğaz'da yapılan balıkçılık da dünyanın hiçbir yerinde yoktur. Yani çok ağır bir iştir Boğaz'da. Şimdi sörf kamışlarla spin yapılıyor orada. At çek, at çek, at çek, at çek. E bir de diyor ki ya ben daha diyor bu makineye diyor üç ay oldu alalı diyor. İşte bu makine bu hale geldi. İşte doğru ürün olmamasından kaynaklanıyor. Yani orada kullanılacak ürün doğru olmadığı için o hale geliyor o makineler. Ama yapacak da bir şey yok. İnsanların bütçelerini biz arttıramıyoruz. Doğru malzemeyi tavsiye ediyoruz ama sadece tavsiyede kalıyor. Herkesin bütçesi kendine göredir. Ee, emeklilerde bir de bir olta alıp Her şeyi yapmak istiyorlar. Yani istavriti de aynı oltayla avlayacak. İşte palamutu da, çinekopu da, sarı kanadı, lüferisi, yemlisini de yapacak. Ha bir de spin yapacak. Ya sörf kamıştan spin olmaz arkadaşlar. L R F ile kurşun arkası olmaz. Yani sıkıntılarımız burada. Dert anlatmaya çalışıyoruz. Sabırla dinliyoruz dertlerini. Bazen kavga gürültü yaparız ama o kavga gürültüyü dükkanda yapalım. Eline alıp da buradan çıktığın malzeme deniz kenarında kullanmaya başladığında Allah razı olsun desinler. Burada kavgayı her zaman yapıyoruz. Bilirler de, izleyen arkadaşlar da, tanıyanlar bizi biliyor. Her zaman burada kavga gürültü yaparız. <laughs> Onda sıkıntı yok. Olması gerekiyor. Baştan yapalım ki sonradan iyi olalım. Almış malzemeyi eline, ne yapacaksın dayı bunu diyorum. E, balık tutacağım diyor. Ne tutacaksın? İstavrit tutacağım. Şimdi kalın çapari almış. Yani mevsimsel olarak da biliyoruz hani bazı hayalet çapari diye tabir ettiğimiz çapariler var. Ee, sekize sekiz, ona on veya sıfır sekiz köstek on beden yapılır. Ee, bazıları da tam tersi onu yanlış alıyor. Çapari görmüş ya rafta. Almış çapariyi, kaç gram atıyorsun dayı diyorum. Yani aldıkları şeyleri de biz kontrol etmek zorundayız. Ya işte ben yüz elli gram atıyorum. Ya dayı hayalet çapari almışsın. otuz beş gramın üstüne çıkamazsın diyoruz. Hani bundan atamazsın yüz elli gramı. Hangisini alayım evladım diyor. Ondan sonra değiştiriyoruz. Doğrusunu vermeye çalışıyoruz. Ya oluyor böyle şeyler. Yani bu işi yapan insanlar olarak dediğim gibi işte doğru malzeme her zaman vermeye çalışan firmayız.
Hep beraber bir balık bitmesin diyebilir miyiz?
Balık zaten hiç bitmesin.
Balık bitmesin, balık bitmesin diye bizim sloganımız var.
Balık bitmesin.
O zaman
Herkesin de iğnesi keskin olsun.
herkesin iğnesi keskin olsun ve hep beraber balık bitmesin.
Eyvallah.